Önerge hakkında konuşmak isteyen Adana Milletvekili Burhanettin Bulut. Buyurun Sayın Bulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir salgın dönemini yaşıyoruz. Ne zaman biteceği belli olmayan bir küresel pandemi. Tüm dünya bu pandemiyle uğraşıyor elbette. Türkiye'de de böyle bir salgın döneminde devletten beklentileri oluyor vatandaşlarımızın. Çünkü vatandaşlar, yurttaşlar olağan dönemde vergisini öder, aldığı, yaptığı alışverişin tümünde bir vergi öder. Kriz döneminde de kendisine devletin sahip çıkmasını ister. Çünkü devlet soyut bir kavramdır. Krizde somutlaşır. O zaman bir beklenti haline gelir. Şimdi böylesi bir dönemde bir tabloya bakalım. Vatandaş gerçekten bu yaptığı yatırımların, vergilerin karşılığını alıyor mu? Veya gelecekle ilgili bir endişesi devam ediyor mu? Türkiye'de pandemi döneminde yapılan yardımlara bakıldığında mevcutta 1/4 diye tarif edilen temel ihtiyaçlarını karşılayamayan vatandaşlara bile bir yardım yapılmadı. Yapılan yardım sadece 5,5 milyon insana 1000 liralık bir ödemeyle 3 ayda yapılan 1000 liralık ödeme dışında bir yardım yapılmadı. Ancak veriler bu kriz ne kadar devam ederse o kadar sıkıntının artacağını gösteriyor. Örneğin işsizlik hissedilen oranıyla 10 milyonu bulmuş durumda. Örneğin sanayideki daralma geçen yılın bu ayla mukayese ettiğimizde %30 daralmış durumda. Mobilyada %45'lerde, giyimde %60'ları bulmuş durumda. O anlamda kriz daha da derinleşerek devam edeceği açık. Burada ne yapmak lazım? Öne çıkan sektörlere devletin destek vermesi lazım. Birincisi sağlık, ikincisi tarım ve üçüncüsü de üretim ve onun içerisinde bulunan emek. Emekçi yani. Bunlara eğer biz yardım yapmayıp bunları istihdamda tutamaz isek o zaman 1929 yılındaki büyük buhrandan daha büyük bir tehlikeyle, bir ekonomik krizle karşı karşıya kalacağız. Ancak baktığımızda iktidarın yöntemi şu: iktidar sürekli vatandaşını borçlandırarak bu krizi aşmaya çalışıyor. Son yapılan açıklamalarda dahi her açıklanan rakam krediye mahsus. Türkiye'de devletin 18 yıllık geçmişine baktığınızda devletin borçlanma oranı 18 yılda 5,5 katına çıkmış. Ama vatandaş 18 yılda tam 100 kat daha çok borçlanmış. 2002 yılında vatandaşın bankaya olan borcu 6.6 milyar iken şu anda 650 milyarı bulmuş durumda. 100 katına çıkmış durumda. Vatandaşına şunu söylüyor iktidar: Üretme, tüket. Sürekli bir tüketim ekonomisi üzerine kurmuş. Bu tüketim ekonomisi toplumu üretimden, emekten kaçar hale getirmiş. Sıcak parayla ekonomi döner hale gelmiş. Yine aynı iktidar kamunun tüm fabrikalarını ya kapatmış ya da kıymetli arsalar için şirketlere satmış. Yine aynı iktidar Merkez Bankası'nın yedek akçesine bile göz dikmiş, onu genel bütçenin içerisine almış. Yine aynı iktidar varlık fonunu kurmuş, daha güçlü bir yönetim sağlayayım diye tüm karlı kamu kuruluşlarını bu varlık fonuna almış durumda. Dün itibariyle Turkcell'in hisselerini de aldı. Yine aynı iktidar emekçinin parasına göz dikti. İşsizlik fonunu genel bütçenin içerisine aldı. Yine aynı iktidar 15 Temmuz şehitleri için toplanan paraya bile göz dikti. Aklınıza gelen tüm yatırımları maalesef ya sermayeye aktardı, sermayedarlara ya da genel bütçenin içerisinde yok etti. Şimdi de bir kıdem tazminatı tartışması var. Adını daha böyle cafcaflı bir başlıkla yapıyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi diye. Bu modelle aslında yapmak istediği tek şey diğer fonlarda olduğu gibi işçinin kıdem tazminatını genel bütçenin içerisine almak istiyor. Yani bugüne kadar aldıklarının hiçbiri yeterli gelmemiş, şimdi de işçinin hakkına göz dikmiş durumda. Emeklinin alın teri, emeklilerin son kalesi kıdem tazminatına bu hükümet, bu iktidar tenezzül eder mi? Bence eder. Ama ne işçiler onu affeder ne de Allah affeder. Çünkü bu gidişatta şayet biz tekrar üretime dönemezsek, şayet işçileri, esnafı tekrar canlandıramazsak gelecekte Türkiye yine sıcak ekonomiyle, kırılgan ekonomiyle devam edecektir. Burada bir başka önemli husus da şudur. Esnaflarımız için de ciddi bir sıkıntı var. 3 ay boyunca kapattığımız esnaf şu anda kirasını karşılayamamakta, vergisini verememektedir. En azından işçinin kıdem tazminatına ve esnafın bu ödeme zorluğuna karşı gereken desteği verilmesi gerektiğini ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi önerge.